Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta maden günü yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün madendeyiz. Full madende takılıyoruz. Hep yukarıda takılıyorduk sizinle. Bugün madendeyiz. Bir tık sohbet edeceğiz. Arkadaşlar, neden maden yapıyorum? Çok ihtiyacım yok ama altta gördüğünüz baltaları falan şey yapacağım. O yüzden. Hem de arkadaşlar balık farmı yapacaktım ben önceki bölüme. Ama patladı. Ben Android olduğum için olmadı. Ben de çok uğraşmadım. Zaten olur mu olmaz mı diye bir deneyim dedim. Olmadı, ben de uğraşmadım. Ama arkadaşlar o balık farmı yerine başka bir farmla gelecek. Oyunu seriye de girdi arkadaşlar server'a. Onun da evi var mıydı? Yoktu herhalde. Daha yapmamıştı büyük ihtimal. O da arada giriyor. Ya o da gelişiyor işte. Ama o sıfırdan değil, ben ona demir kazma falan verdim. Demir. Oo. Hoppa. Hop. Şu kazmayı hemen bir tamir edelim. Oldu mu? Olmadı. Oldu mu? Olmadı. Hadi be. Tamir oldu mu? Gene olmadı. Hoppa. Arkadaşlar ben köylüleri taşıyacağım için ray çok gerekiyor. Baya baya lazım ray. O yüzden baya ray toplayacağım. Hop. Bir altın da bulduk. Altın evet kıralım. Bayağı da çıktı. Ay. Minecraft'te. Hadi be, tamir ol artık. Arkadaşlar şöyle bir video fikri de var. Ben maden yaptım. Bayağı. Dur şuradaki yerlere. O madenleri ipeksi kazmayla kıracağım. Sonra onu videoda servetle kıracağım. Ne kadar çıktığını da göreceğiz. Servet 3'le kıracağım. Göreceğiz, ne kadar çıktığını da göreceğiz.
Mesela diamond için yapabilir miyim? Tam emin değilim arkadaşlar. Ama demir için yaparım. Mesela copper için de yaparım. Copper isteyenler olursa. Bakır yani. Ama isteyen olmaz. Evet. Kesin bunun altında da şey var. Doğru tahmin. Oy, oy, oy. Manşet bayağı gidiyor galiba. İnşallah. Ne yapacağız? Ben böyle şerit madenciliği yapıyorum artık. Nereye geldim ben? Nereye geldim ben? Bir şey olmaz. Sakin karal. Ben dedim bir yandan ne oldu? Ben şunları da kır. Arkadaşlar bunları XP için kırıyorum. Başka iş için değil de. Oo, çok geldi. Bir tane. Hop. Kazmamız da tamirde oldu. Ben şuraya düştüm değil mi? Tam buradan mı düştüm ben? Evet. Bakalım üstümüzde ne bloklar var. Hemen bunu da harcamayalım. Bunu harcayalım. Tüh. Hemen. Ya ne çıktı be? Bir şey madenciliği yapacağım. Çok bir şey değil ya. Hop hop. Hemen şuraya da şunu da koy. Şunu da andezit koyacağım. İstemiyorum ama maalesef. Evet. Tekrardan cheat. Arkadaşlar bu manşeti ben önceden bulmuştum. Ama bu kadar büyük olduğunu görmedim. Maşallah. Ne diyelim. Evet. Kazmaya devam ediyoruz. Bu sefer uzaktan geliyorum aşağı düşmeye.
Ya bu ne ya? Bu ne yavaşlık ya? Arkadaşlar o video fikri nasıl? Mesela siz isterseniz altın içinde yaparız. İlerleyen zamanlarda et içinde, netherite içinde yaparız. Ama bakın arkadaşlar, onlar ilerleyen zamanlarda. Şimdi yapabileceklerim kömür, demir, altın ve de bakır. Ya zümrüt için yapamam. Onu geçin zaten. Hiç olmadı. Onu çok yapamam. Ama arkadaşlar ufaktan da bir şey vereyim. Ne farmı gelecek diye soranlar olabilir. Madem o farm gelmedi başka bir farm yap diyenler olabilir. Ben de şeker kamışı farmı yapacağım arkadaşlar. Şeker kamışı farmı ne işimize yarayacak? Yani kitap falan yaparız. Ya da başka bir yere şey yapacak olduğumuzda direkt yaparız. Ben mesela o masasının yerini değiştireceğim. Köylüleri o adadan alınca o odaya bir masası yeri yapacağım mesela. Mesela değil de yapacağım. O yüzden orayı da göstereyim. Ya şu taşın ismi neyse hiç sevmiyorum. Hep de öyle yerleri kapatmak için de arkadaşlar bu taşı kullanıyorum. Hop. Hop. Taş neymiş? Cobbled Deepslate. İngilizcem bu kadar arkadaşlar. Ya keşke şu oyuna bunu eklemeselerdi. Hangi sürümde eklediler bilmiyorum ama keşke eklemeselerdi. Zor kırılıyor arkadaşlar. Ben bir de demir kazmayla kırıyorum. Taş kazmayla kırdığımı düşünsene. Ya da tahta. İşkence. Üstüne boşluk değmiş. Ha, en sevdiğim şey. Bakın arkadaşlar bunlar ne kadar rahat. Tık tık diye kırılıyor. Tüf de mesela da kırılıyor. Of. Hiç sevmem.